Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bu videomda sizlere tabletlerde desen kilidinizi unuttuysanız veya ekran kilidini unuttuysanız tabletimize tuş kombinasyonuyla format atarak e, sıfırladıktan sonra tabletimiz tamamıyla fabrika ayarlarına döner ve sıfırdan bir kurulum yaparak tabletinizi tekrardan kullanmaya başlayabilirsiniz. Bizim tabletimiz arkadaşlar, desen kilidini unuttuk. Daha doğrusu biliyoruz aslında, desen kilidimiz yoksa şu arkadaşlar. Unuttuk farz ediyoruz. Ne yapacağız? Öncelikle tabletimizi kapatacağız. Eğer tabletiniz power tuşuna basılı tuttuktan sonra desen kilidinden dolayı kapanmasına izin vermiyorsa arkadaşlar, şimdi bu e, Android dört nokta dört olan bir işletim sistemi. Bu e, Android'in yüksek versiyonlarında desen kilidini unuttuğunuz için e, daha doğrusu tuşuna basıp da kapatmaya e, kapatmak istediğiniz zaman sizden yine bir desen kilidi ister. Zaten desen kilidini unuttuğu, unuttuğunuz için bu kez tableti de kapatamazsınız. Bunu arkadaşlar ses kısma tuşuna ve power tuşuna on beş saniye yirmi saniye basarak tabletinizi kapatabilirsiniz. Eğer tabletiniz yeniden başlarsa arkadaşlar, burayı şimdilik bir tarafa bırakalım. Desen kilidinizi unuttunuz. Bizim mesela tabletimiz şu şekilde hemen doğrudan kapat diyoruz. Kapandı arkadaşlar. Bizden desen kilidi istemeden kapandı. Çünkü eski bir sistem arkadaşlar. Yeni sistemlerde dediğim gibi power tuşuna basılı tutarsanız kapatırsınız. Sizden tekrardan desen ister. Zaten deseni e, bildikten sonra sıfırlamaya da gerek yok. Power tuşuna ve ses kısma tuşuna basılı tutup on on beş saniye basılı tuttuktan sonra tabletiniz kapanır. Fakat bazı tabletlerde yeniden başlar arkadaşlar. Yeniden başladığı zaman da sizler tekrardan e, aynı e, menüye gelir. Yine ekran kilidi kapalı vaziyette aynı menüyle aynı sorunla karşılaşırsınız. Şimdi burayı iyi dinleyelim. Şimdi biraz teferruatlı anlatıyorum. Herkese yardımcı olabilmek adına. Bazı tabletlerde arkadaşlar orta tuş vardır. Şurada home tuşu dediğimiz arkadaşlar ana ekran tuşudur. Bazı tabletlerde orta tuşa basıp ses arttırma ve power tuşuna basılı tutuyoruz. Bazı tablet, tabletlerde orta tuş yoktur arkadaşlar. Ses arttırma ve power tuşuna basıyoruz. Bazı tabletlerde power tuşu ve iki e, ses kısma ve ses arttırma tuşlarını aynı anda basıyoruz. Bu tamamıyla e, tabii ki işletim sistemi zaten Android ama e, markadan dolayı, yazılımdan dolayı değişiklik gösterebilir. Şimdi az önce Kapatmamız, e, te-, tabletinizi kapatmaya çalıştığınız zaman bile desen kilidi istiyorsa eğer ses kısma tuşuna ve power tuşuna on on beş kere bastıktan sonra tabletiniz kapandıktan sonra arkadaşlar hemen bir tuş kombinasyonu yap-, kombinasyonu yapmanız lazım. Tabletinizin tekrardan açılmadan, açılmasına izin vermeden arkadaşlar bu tablette bu şekilde geçerli. Sizin tablette az önceki ses kıs-, e, ses arttırma power home tuşu, e, ses kısma power tuşu, home tuşu, home tuşu yoksa sadece ses arttırma ho-, power tuşu arkadaşlar. E, bunu yapın. Tableti yeniden başlayan arkadaşlar için söylüyorum. Biz burada iki tuşumuza, ses kısma ve arttırma tuşuna aynı anda basıyoruz ve power tuşuna basılı tutup logomuzun gelmesini bekliyoruz ve ellerimizi tuşlardan çekiyoruz. Bazı tabletlerde arkadaşlar ses kısma tuşuna veya ses arttırma tuşuna elinizi power tuşundan çektikten sonra ses kısma veya ses arttırma tuşuna, e, basılı tutmanız icap edebilir. Ve bu tuş kombinasyonu bazen zamanlama, timing dediğimiz zamanlama hatası olabilir. Her seferinde format sistemine geçmeye bilir arkadaşlar. Bunu da ikinci veya üçüncü denemede kesinlikle zaten tutturacaksınız. Şu anda bizim tabletimiz format moduna geçmedi arkadaşlar. Umarım anlatabiliyorum. Şimdi bu tablet üzerinden anlattığım zaman arkadaşlar işte ses kısma, ses arttırma tuşuna basın. Power tuşuna basılı tutun, format modu gelir. Ama her tablet farklıdır arkadaşlar. Beni izleyenlerin, e, herkesin tableti bu tabletten değil. Yazılım versiyonu vardır, Android versiyonu vardır arkadaşlar. E, dediğim gibi bütün, e, kombinasyonları anlatayım ki sizler de şu tuşu olmadı, şu, şu olmadı, bu şekilde birazcık da deneme yanılma yöntemiyle bulabileceksiniz. Şimdi burada tablet sesini kısalım arkadaşlar. E, ses kısma tuşuna ve power tuşuna tekrardan basalım. Şuradan tekrardan power tuşu, ses arttırma, ses kısma. Komut yok arkadaşlar. Şimdi burada üç beş saniye bekliyoruz. Sizde de bu menü geldikten sonra tuş kombinasyonları, işte home tuşu, ses arttırma, ses kısma, power tuşu, bunların bir standardı yoktur arkadaşlar. Bu bölüme geldikten sonra yüzde yüz bütün tabletlerdeki işlem aynıdır. Ses kısma veya ses arttırma tuşlarıyla aşağı doğru gelip Wipe Cache Partition arkadaşlar. Üzerine gelip power tuşuyla onaylıyoruz. Bekliyoruz. Bazı tabletlerde siliniyor diye bir yazı çıkar.
Komut yok. Bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi şuradan Wipe Data Factory Reset'in üzerine gelip arkadaşlar şuradan bir yakınlaştıralım. Power tuşuyla onaylıyoruz. Bakın bu tablette şöyle bir sorun oldu. Şu anda e, dediğim gibi gerçekten bir standardı yok. Ama yüzde doksan dokuz power tuşuyla arkadaşlar e, onaylanır. Bunda ses kısma tuşuyla hareket ettiriyoruz ve ses arttırma tuşuyla onaylıyoruz arkadaşlar. Siliniyor. Şu an sıfırlanıyor arkadaşlar. Sıfırlandıktan sonra bir menü daha çıkacak. Sistemi yeniden başlatın diye. Bazı tabletlerde arkadaşlar doğrudan yeniden başlar. Bazı tabletlerde, tabletlerde reboot system now, yani sistemi yeniden başlatın. Şuradan hemen tekrardan arttırma tuşuyla basıp sistemi yeniden başlamasını sağlıyoruz. Ve şu an tabletimiz sıfırlandı veya sıfırlanıyor. Kısacası fabrika ayarlarına dönmüş vaziyette tabletimiz açılacak. Tabii ki içerisindeki bilgileriniz gidecek. Ve bir önemli konu daha arkadaşlar. Şimdi bunu en başta söylemem lazımdı ama bunu e, videomun en başına yazı olarak ekleyeceğim. Şimdi desen kilidi yüzünden tabletinize format attıktan sonra, sıfırlama yaptıktan sonra Gmail hesabı sorunuyla ki muhakkak kesinlikle karşılaşan olacaktır. Ee, bunu da zaten sıfırlamaktan başka bir şansınız yoktur arkadaşlar. D S E Gmail hesabı da isterse arkadaşlar kanalımızda e, altta vereceğim linkte arkadaşlar o kanala girip tablet, telefon hiç fark etmez arkadaşlar. Android işletim sistemi olduktan sonra versiyon farkı olabilir. Ee, oradan o telefonlarda Gmail nasıl bypa-, bypass edilir onu da izleyerek tabletinizin Gmail bölümünü de atlamış olacaksınız.
Şimdi burası dediğim gibi her tabletin bir açılma süresi vardır. Uzun sürebilir. Kesinlikle bekleyeceksiniz. Kesinlikle sabır edeceksiniz. Şarjınızın e, dolu olmasını özen göstereceksiniz arkadaşlar. Bazı tabletler çok uzun sürer arkadaşlar. Kesinlikle e, karışmayın. Herhangi bir işlem yapmayın. Zaten o pozisyonda kolay kolay bir müdahale de yapamazsınız. Ama tuş kombinasyonuyla yeniden başlatma gibi e, işlemlere kalkışmayın arkadaşlar. Tabletinizde kalıcı hasarlar, daha doğrusu e, derin yazılım hataları verebilir. Şimdi anlatımda tabii ki herkesin bir anlatma şekli, herkesin bir aktarma şekli vardır. Şuradan ülke seç diyor. Şöyle alta doğru gelelim. Türkçeyi seçip şuradan veya şöyle onayla diyoruz arkadaşlar. Şuradan hemen bakıyorum, atla yok, tara diyor arkadaşlar. Buradan internet e, bağlantısını kurduktan sonra e, devam ediyoruz. Şuradan bir geri gelelim. Burayı atlamam lazım. Evet, şimdi ok işareti çıktı. Bitti diyoruz. Ve tabletimiz sıfırlanmış vaziyette açılıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi bir şey anlatıyordum. Tablet açıldığı için. He, anlatımda arkadaşlar farklı farklı anlatımlar vardır. Benim burada anlatmak istediğim sadece bu tableti olan kişiye bu videonun yaramasından ziyade bu tablete benzer olan arkadaşların da sırf bir e, tuşu farklıdır diye, sırf şurada home tuşu yoktur diye videomuzdan mahrum kalmasın. Olay bu arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, videomuzu tabii ki beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.